Britanya, dünya kültürünün gelişmesine eşsiz bir katkıda bulunmuştur. İngilizce tek başına 59 ülkenin resmi dilidir. Bütün dünyayı çıldırtan tüm zamanların en popüler oyunu futbol, her ikisi de Britanya'da icat edilen tenis ve golf oynarken aralarında sıkılan Britanyalı erkekler tarafından icat edilmiştir. Britanya'nın büyüklüğü ve orijinalliği Shakespeare, Dickens, More, Defoe, Kipling, Orwell, Maugham ve Tolkien gibi dehalara edebiyatın şaheserlerini oluştururken ilham vermiştir. Büyük Britanya'nın mimarisi bir diğer cevherdir. Burada sayısız ve eşsiz gotik katedraller ve Orta Çağ Roma kaleleri görebilirsiniz.